Evet mini mini beşler, ben Fen Bilimleri öğretmeniniz Zuleyha Sahan. Size bu videoyu neden mi çekiyorum? Çünkü yüz yüze dersi işleme şansımız yok. Sizin için notlar hazırladım. Okula devam etseydik de bu notları hazırlayacaktım. Sonra cep kitabı haline getirip küçültecektim, size verecektim. Birlikte boyayacaktık ve öğrenmeye çalışacaktık. Ünitemizin adı neymiş? İnsan ve çevre. Bu ünitede bu ikisi arasındaki ilişkiye bakacağız. Kaçıncı ünitemiz? Evet, altıncı ünitemiz. Aa, kazanımlar çıktı. Kazanım ne demek diye sorduğunuzu tahmin ediyorum ve söylüyorum. Kazanım şu demek. Türkçe öğretmenleriniz hani metin veriyor size de. Ana fikri nedir çocuklar diyor ya. İşte biz de üniteleri anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Sizin kazanmanızı istediğimiz bilgiler, ana fikirler bunlar. Ayrıca biz öğretmenler girdiğimiz derslerde de de sınıf defterine bunları yazıyoruz. Ne işlediğimize dair bilgi vermek için. Şimdi ilk konumuza geçelim. Aa, burada bildiğim bir kelime var. Çeşit. Kesin çeşitle ilgili bir şeydir. Tanıma bakıyorum. Bir bölgede yaşayan canlı çeşidinin çok olmasıdır diyor. Yani bir bölge düşüneceğim ve o bölgede canlı çeşidi ne kadar fazlaysa biyoçeşitlilik o kadar iyi demek oluyor demek ki. Ekosistem, eko çevre demektir. Demek ki bu da çevre sistemi. Okuyorum tanımı: bir yaşam alanındaki canlı ve cansız varlıkların tamamı. Hmm, bir alan düşünüyorum. O alanda canlı, cansız varlıkların tamamına birden ekosistem diyeceğim. Alan Kırşehir. Kırşehir'de yaşayan canlı varlıklar, insanlar, mantarlar, bitkiler, hayvanlar, bir sürü şey var. E cansız varlıklar ne? Toprak, hava, su. Değil mi? Bunlar da can, bunların hepsine birden ekosistem diyecekmişim. Habitat ne? Tatla ilgili bir şey olabilir mi? Bakıyorum. Aa, hayır tabii ki. Canlının yaşadığı alandır diyor. Yine bir alan burası ama bu sefer canlıyı düşüneceğiz. Sonra o canlının yaşadığı alana gideceğiz. Mesela kaktüsü düşünelim. Kaktüsün yaşam alanı neresidir? Çöllerdir. Demek ki kaktüsün habitatı çöl. Köpek balığının habitatı neresi? Okyanustur, evet. Şimdi ekosisteme örnek verelim de orman ekosistemini düşünelim. Orman ekosisteminde ormanın şartlarını düşünelim. İklim çok güzel, su iyi, toprak güzel ve o yüzden de bir sürü bitki çeşidi yetişiyor. Bir sürü mantar çeşidi ve onların e, akabinde bir de hayvanlar var, çeşit çeşit mikroskobik canlılar. O zaman orman ekosistemi biyoçeşitlilik yönünden çok zengin. Çöl ekosistemini düşünelim. İklimi kurak, su az olduğu için bitki çeşidi az, hayvan çeşidi az. Yani bakın burada genel olarak canlı isimlerini yazmışım. Burada ise özel olarak canlı isimlerini yazmışım. Çünkü çöl ekosistemi E, çöl ekosisteminde daha az canlı türü yaşıyormuş demek ki. Doğal yaşama geçtim. Doğal yaşam hepimizin bildiği bir şey. Canlıların ihtiyaçlarını doğal yollardan karşılaması. Aa, aşağıda bir kutu çizmişim ve kutunun üzerinde yazıyor ki Doğal Yaşamı Koruma Derneği diyor. Demek ki böyle bir dernek varmış. Dernek ta milattan önce demeyeceğim tabii ki iki bin on yedi yılında bir çalışma yapmış ve e, ülkenin bütün ülkede yaşayan görebilecekleri ya da tespit edebilecekleri bütün canlıların çeşitlerine bakmışlar ve buraya not almışlar. Ben de onlara ait resimler çizdim. Bakarsanız eğer bir sürü çeşit canlı varmış. Vay canına diyorum. O zaman ülkemiz biyoçeşitlilik açısından zengin bir ülke demek ki. Çok şanslıyız. E peki neden bu kadar şanslıyız? Neden biyoçeşitliliğimiz bu kadar zengin? E çünkü ülkemiz coğrafi konum açısından çok önemli bir nokta. Göç yolları üzerinde. Çünkü Avrupa ve Asya kıtasının tam ortasında bulunuyor. E çünkü iklimi çok güzel. Üç çeşit iklim var. E çünkü yeryüzü şekilleri de çok çeşitli. Her hayvana yaşayabileceği özel alan oluşturmuş oluyoruz böylece. Gelelim not üçe. Biyolojik çeşitlilik iki binli yıllardakine göre kıyaslanmış ve şu an yüzde yirmi oranında azalmış. Demek ki çevremize iyi bakamıyoruz çocuklar. Dünyada da ayrıca bir milyon dört yüz bin tür canlı varmış. Aa, rengarenk kalabalık bir sayfa olmuş. Bakıyorum buraya dünya çizmişim, buraya Türkiye haritası çizmişim. Demek ki buraya dünya ile ilgili olan bölüm, burası ise ülkemizle ilgili olan bölüm. Nesli tükenmişler yazmışım burada. Demek ki dünyada nesli tükenenler. Yani artık dünyanın hiçbir yerinde göremediğimiz. Burada ise ülkemizde nesli tükenenler, yani artık bunlara ülkemizde asla rastlayamayız. Ama dünyanın herhangi bir yerinde olabilir. Gelelim nesli tehlikedekilere. E bunlar da dünyada artık nesli tehlike altında olan canlılar. Hatta pandaları koruma, koruma altına aldılar diye haberlere çıkmışlar, çıkmıştı bir ara, ben hatırlıyorum. Eğer bu nesli tehlikedeki canlılar için yaşam alanı, üreme için özel avantajlar sağlayamazsak e onlar da artık nesli tükenecek. Bizim çocuklarımızın çocukları da artık bunları göremeyecek. Nasıl ki biz bunları göremedik hiç. Sadece resimlerden biliyoruz. Onlar da artık sadece resimlerine bakacaklar. Ben bu notu size veririm. Ayrıntılı olarak oradaki bütün canlıları incelersiniz. Devam edelim not dörde. Sadece bir bölgeye ait olan canlıya endemik tür denir. Endemik türe bakıyorum. Ender kelimesine benziyor birazcık sanki, ender bulunan. Sadece bir bölgeye ait olan. Hemen bitki örneklerine bakıyorum. Aa, içlerinde bazılarını biliyorum.
E demek ki ülkemiz endemik bitki türü açısından gayet iyi durumda. Endemik hayvanlara bakıyorum. Aa, bunlardan da bilindikler var. Denizli horozunu bilmeyen yoktur. Biyoçeşitliliğin önemine gelelim. Şimdi biyoçeşitlilik ne kadar iyiyse ekosistem işleyişinde de kolaylık vardır. Yani ekosistem işleyişi çok güzel, randımanlı bir şekilde ilerler. Tıp, eczacılık, tarım, hayvancılık alanlarında kullanım alanları sağlar. Tarım ve sanayi gelişimini olumlu etkiler, ekonomik kazanç sağlar. Gelelim olumsuz etmenlere. Şimdi bir aşırı nüfus artışı var. E, aşırı nüfus artışı olunca e, iş isteniliyor, düzensiz sanayi, kentleşme, barınak isteniliyor. Kaçak ve aşırı avlanma oluyor, çevreyi kirletiyoruz. E, doğal bozkırlar, meralar tahrip ediliyor, madenler, tarım alanları açılıyor. O yüzden e, çölleşme sağla, çölleşme yapılmış oluyor, ormanlar tahrip ediliyor, aşırı otlatma oluyor, erozyonlarda cabası, tarım zehirleri kullanılıyor bazıları tarafından. Doğal kaynaklar bilinçsizce tüketiliyor. Yetiş, yetiştirilen G D O'lu ürünler. G D O'yu ilk kez duyanlar için anlatıyorum. G D O genetiği değiştirilmiş organizmalar demektir çocuklar. Genetiği değiştirilmiş. Hani bizim e, kulak yapımız, göz yapımız, saç şeklimiz falan bir sürü özelliğimiz var ya. Bunların hepsi bizim içerimizdeki genlerde saklıdır. Bunları değiştirirsek bizim özelliğimiz de değişir. İşte bazı bitkilerde bu özelliği değiştiriyorlar. Neden değiştiriyorlar? Daha çok ürün almak için, daha büyük ürün almak için, daha çok para kazanmak için. Ama o da e, bir taraftan para getirse de onunla beslenen canlının da yapısını bozuyormuş. İklim değişikliği oluyor. Evsel atıklar da bu olumsuz etmenler arasındadır. Biyoçeşitliliğin azalmasının doğal yaşama etkileri nelerdir? Şimdi hepsi birbirinin ardında gerçekleşiyor. Şimdi biyoçeşitlilik azalırsa canlı çeşitliliği azalmış oluyor otomatikman. E, ne oluyor? Ekosistemler bozuluyor, çevre kirleniyor ve iklim de böylece değişmiş oluyor. Gelelim bizim yapmamız gereken şeyler. Yani bu dersteki en önemli şey bence bu. Üzerimize düşen görevler nelerdir? Bir kere e, insanları fen bilir haline getireceğiz. İki, kontrolsüz ve aşırı avlanma engellenmeli. Hele ki bazıları para için tam üreme dönemlerinde hayvanları avlıyormuş. Üç, orman yangınlarını önlemeli ve daha çok ağaçlandırma çalışmaları yapmalıyız. Çünkü ağaçlar doğayı temizliyor biliyorsunuz. Doğal yaşam alanlarını koruma altına almalıyız. Kimyasal gübre, tarım ilaçları ve deterjanların kullanımı konusunda da insanlar yine bilinçlendirilmeli. Ödevimize gelelim.
Birinci ödevimiz, tek ödevimiz ders kitabı yüz elli üçüncü sayfadaki etkinlik yapılacak. Bir dahaki videoda görüşürüz.